Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün değişen üç silahşörün destelerini deneyeceğiz. Biliyorsunuz hem görünümünü hem de oyun içindeki bazı özelliklerini değiştirdiler. Şimdi ilk destemiz böyle elit barbarlı toplayıcılı bir deste. Atak kartı yok ama bu üç tane kart zaten atak kartı yerine geçiyor ama rakipte deprem varsa yandık. İkinci destemiz eskiden bayağı popülerdi ve bu iki tane kart da evrimlenince daha da güçlü oldu. Hem de üç silahşörlere bir değişim geldi. Son olarak da bu dört beş yıllık bir deste neredeyse. Haydut yerine çete vardı ama ben haydut ekledim şu anda. Çetenin işi yapmayacağını düşündüğüm için. Bakalım bunları deneyeceğiz. Tabii bir de bonus destemiz var. İlk maçı onunla yapacağım. Bunu bekliyor muydunuz bilmiyorum ama Golem ve üç silahşör. Bunu oynayan sadece bir kişi var. İkincisi de biz olalım bakalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Avcudu Sans Patate. Gayet güzel bir isim. Tamam, onlara... Aa, benim iskelet ordusu on dört level ya, tek atmayacak biliyor musunuz? Şöyle bir atalım. Oo, bir de... Eyvah eyvah. Bunda oklar da vardır. Ya gelmesini bekleyeceğim. İksir kaybı yaşayacağız biraz ama... Eyvah eyvah. Tamam, şöyle atalım hızlıca. Umarım okları yoktur. Evet, harika. Mecbur barbar atacağım da bu kule gider bence. Yani şu kadar iskeletin arasında bir anda Valkür atsan onun bile yarı canı gider. Barbarlar yine de iyi savundu, tamam. Sorun yok. Kuleyi vermediğimiz sürece iyiyiz. Bir de toplayıcı dikeriz. Genel bir golemci mantığı. Yani bir kule versek bile doğrudan üç taş atabiliriz diyeceğim de. Bunda öyle kartlar da yok aslında. Hani orada mesela elektrojere güveniyorsun, yavru ejder'e güveniyorsun. Baksana. Mecbur onları bırakacağım. Belki madenci deneyebilir. Destesinde var mıdır bilmiyorum ama. Tamam, onu şöyle tutalım. Sol tarafı da olabildiğince savunalım aslında. Vermeyelim çünkü e, spam kartları çok fazla ve bende küçük büyü bile yok. Tutamayabilirim. Eyvah eyvah, buz büyücü bile var. Oğlum bu adam bizi yiyecek. Biz golem atalım en iyisi çünkü sol tarafı galiba alacak. Oo, paşama bak sen. Sol tarafı verdiğimiz yetmedi, bir de sağ tarafı alacaksın. Oldu. Şimdi biz sana doğrudan bir üçtaş atsak harika olur. Ee, o iskelet kralı nasıl alabilirim biliyor musun? Üç taş şöyle aynı yerden atarak. İşe yarar mı? Bence yarar. Şöyle hemen göndereceğim. Hem havanı keselim. Oo, çok güzel oldu. Lan olmaz lan. Oğlum çarpmam bile yok ya. Abi ölmeyin be. Ya bir tane iskelet fıçısıyla ne kadar kolay savundu. Tamam, oraya çok iksir attı. Şöyle bir de barbar atalım. Bizde toplayıcı var ama sende yok. Şöyle hemen bir de minyon sürüsü atacağım. Güzel, bak oradan kuleye gidebiliriz belki. Gerçi buna oklar atacak da sağdan da vuruyor. Bir tane daha toplayıcı diksem ya çok geç kalırım gibime geliyor.
Adama bak lan, oklar atmıyor. İnat etti. Ben hemen golemi basacağım burada. Bak bak. Oğlum niye atmıyorsun oklarını? Boş yere top arabası falan attı. Çok iyi. Şöyle bir ejder atalım. Kuleyi hala vermeme taraftarıyım ama yeterli olur mu bilmiyorum. Oldu da çok iyi. Şimdi tamam. Yok abi alamazsın. Zorlayacaksın. Öyle kimseye bu devirde beleş kule yok. Hemen şöyle ortadan bir, evet üç silahşör çok güzel oldu. Kralı alacağız. Hatta şöyle bir iskelet ordusu atalım. Sol taraftan gitsinler. Oklarını oraya atsın. Belki sağdan da minyon sürüsü atarız. At oklarını. Atman lazım. Tamam çok iyi. Hadi minyon sürüsü. İskelet ordusu da var orada. Soldan da vuruyoruz. Sağ tarafı aldık mı lan? Hadi. Evet aldık. Çok güzel. Şey gibi oldu. Beşiktaş taraftarları üçüncü golü isterken Fener'in üç atması. Evet rakibimizi bulduk. Nitota bir iki üç. Güzel bir nick. Yani bir iki üç olmasa derdim ki bu nickte bir, bir şey eksik. Tamlamış birbirini. Ve bir önceki Beşiktaş şakası için de kızmayın bence Beşiktaş arkadaşlar varsa. Ben sizi tutuyordum. Ama yani iki sıfır öndeyken orta sahada gereksiz bir yerde kırmızı kartlık bir hamle yapan bir oyuncunuz varsa aman aman. Koy bavulunu gönder abi. Bir de bu oyuncu otuz milyonsa üf yani. Derin futbol analizimizin sonuna geldiysek şöyle toplayıcımızı dikelim. Adamda deprem mi var lan? Ben mi yanlış hissediyorum şu anda? Şansımıza tüküreyim abi. Ne dedim? Toplayıcılı bir deste oynuyorsak deprem gelmesin karşıya değil mi? Anında gelecek. Bir de söyledik yani. Hadi Haydut. Kuleye oğlum. Kuleye kızım pardon. Çok güzel. Kraliçeyi aldı, üstüne kuleye vuruyor. Abi bu kart var ya hala bir numara benim için. Ama şey olmaya başladı. O kadar boss haydut kullandık ki artık bu haydutu attığımda hani bir yerde sıkıştığı zaman yetenek basıp geri çekesim geliyor ama işte maalesef mümkün değil. Yakında bence Haydut'a da getirirler bunu. Haydut'un bir evrimi gelse de görsek abi. Ne gelecek acaba? Ve ne zaman gelecek? Hak etti kart. Baksana tomruktan bile etkilenmiyor. Yürümüyor, yürümüyor. Uçuyor resmen. Tek başına aldı orayı ya kızım benim. Tamam güzel. Şu an iyiyiz. At bir tane daha. Deprem atma lan. Bak şu an ağlama emojisi atayım. Çaresizliğimi hisset diye attım onu. Vicdansız. Neyse yapacak bir şey yok. Üçler şölleri kullanalım ama. Şöyle bir hayalet bırakacağım çünkü saldırabilir. Bundan sonra da üçler şöyle rahatça basabilirim. İki tane olanı sağdan atacağım. Normalde soldan atardım böyle bir durumda ama hasar verecek bir kartım olmadığı için garantileyelim orayı. Tamam güzel. Topu çıkartmış oldu. Şimdi sol taraftan, gerçi sağdan atalım buz golemini çünkü kraliçe var. Şöyle bir haydut. Paketi nereye atacaksın? Sağ tarafa. Tamam çok güzel. Kraliçeyi tam vuramadık. Evet mecbur şöyle bir şey yapacağım. Lan keşke Elit Barbar'ı geç atsaydım. Doğru. İnme hasarını unuttum.
Siz bunları yapmayın işte. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Şimdi elit barbarlar kuleyi alır mı? Alamaz abi. Hiç şeye girmeyelim. Aha, bir tane daha domuzlar gelecek. Hemen benim elit barbar çevirmem lazım. Çevirdim. Yolla. Adamsın. Çarpma çevirsek mi? Ne diyorsunuz? Şöyle buz golemi atalım. Gerçi onlar da alabilir belki. Şöyle bir çarpma. Hadi haydut. Yok abi, adam tamam çok aşırı iyi oynamadı ama kötü de oynamadı şu anda. Kötü bir oyuncu olsaydı muhtemelen biz burada kuleyi alırdık derken zaten tam şöyle bitiş anında hevesini kursağında bırakıyorum. Güzel maçtı. <laughs> Hadi bir sonraki maça geçelim. Adam şok oldu. Evet, geldik eskiden de popüler olan bu avcılığı üç silahşör destesine. Bu destede niye domuzlar var? Aslında bakınca mantıksız gibi duruyor ama çok fazla alev topuna bait kart var. Yani ne demek istiyorum? üç silahşör alev atsanız ölmüyor. Alev atmanız lazım yani daha doğrusu. Avcıya atmanız lazım. E tabi bir de atakta bizim bu kraliyet domuzlarını atmanız lazım. Yani sıkıntı yaşayacaksınız demek oluyor bu. Hatta şu anda üç silahşörler de çarpma artı alev topuna ölmedikleri için daha da büyük bir sıkıntı. Bu desteğe bazıları hayduttur, işte kara prensleri falan da ekliyorlar ama çok çok ağırlaştırıyor desteği. Bence bu hali biraz daha iyi. Hatta iskelet veya varil yerine de şey alınabilir. Gerçi varil yerine alınmaz da iskelet yerine şifa ruhu alınabilir. Bazen daha çok iş yaptığını gördüğüm zamanlar oluyor. Şimdi her neyse, adamda niye Tesla var? Ve çok geriye atmıyor mu? Normalde biraz öne atıyorlar Tesla'yı. Acaba ne oynuyor? Kara Prens falan gördüm. Roketli deste olduğuna inanmak istemiyorum. Şöyle böldüm. Roket varsa şu an atar. Aa, şuna bak lan. Biri arkadan dolaşıyor, biri önden gidiyor. Roket bloklama taktiği mi? Bu kartın harbi beyni var galiba. Şöyle bir kraliyet domuzları. Yalnız öyle olsa çok güzel olmaz mıydı? Bak sağdaki yakında olduğu için şeyle vuruyor ama iskeletler yedi onu. Ulan aa, buzuruna tek attı lan. Oha. Vuran hali olsa tek atmayacaktı. Aha, taktiği görüyor musunuz? Düz varil atsaydım tomruktan e, ölüp Kara Prens kuleye gelecekti. O yüzden iskeleti önden attım. Bu da bilinmeyen bir taktik. Şaka yapıyorum. Şansa denk geldi. Ben varile şarjı vurmasın diye attım da. Her türlü işe yarayacaktı zaten. Şimdi şöyle buz golemiyle başlayalım. Artık arkadan kart atmıyoruz. Çünkü roket olduğuna neredeyse emin oldum. Henüz kullanmadı ama evet, ben avcıyı şöyle atayım. Üstüne atmayalım. Baksanıza. Al sana altıncı his falan diyormuşum. Desesini biliyorum. Şöyle bir domuzlar atalım. Evrimlisi dönsün. Hem de şu anda galiba evet, evrimli Tesla'sı. Alev topunu da atalım. Tesla'yı da keselim. Çünkü Tesla'yı sürekli çok geriye atıyor. Tesla'ya dokunamazsak maçı kazanamayız. Şöyle bir üç silahşör. Ya roket atar mı buna?
Bak bir tanesini ıskaladı mı? Vallahi ıskaladı. Tamam. Güzel. Sağdakine bir şey yapmayacağım. Ben soldan atağı kuracağım. Şöyle bir buz golemi. Oraya atsaydın iyi olurdu paketi. Tüh. Şöyle bir de hayaletle baskı yapmayı deneyelim. Bir de arkadan, sağdan daha doğrusu, ne arkadanı? Hayaletin arkasından yani. Tamam güzel. Bir tanesi kuleye ulaşmayı başardı ama ulan hiçbir şey çıkmadı ataktan. Adamın Kara Prensi on dört level ama anti olduğu için fark etmiyor, görüyor musunuz? Şöyle bir tane daha domuz atardım da Tesla'yı attı yine. Mecbur alev topu. Zor maç. Adam şu an hatasız oynuyor ve aha dediğimiz anda avcı vurdu. Şöyle hayalet. Tamam çok güzel, bir de varil atalım. Kuleye gelmesin. üç silahşör böleceğim yine. Aha tamam. Hatayı yaptı şimdi. Gerçi hata sonucu dedim de buz golemine roket attı bir ara. Onu saymamıştım. Şimdi şöyle soldan buz golemi atalım. Çünkü sağ tarafa zaten paket de atabilir. Şöyle bir hayalet. Tam ortadan, evet. Ortadan atmaya gerek kalmadı. Şöyle bir varil. Oha lan iskeletler. Bak bak ölmüyor bir de. Vay şerefsiz. Bir de şunun yüzünden kaybetsek çok komik olmaz mıydı? Bak geliyor bir de, kuleye geliyor lan. Oh be. Yine roket. Abi olmuyor böyle. Vuramıyoruz edemiyoruz. Adam sürekli roket atıyor. İksir beleş galiba. Tamam ben seni yakalayacağım ya. Her türlü yakalarım. Yani inşallah bunu satmayız. Şimdi şöyle bir hayalet. Gerçi satmak için önde olmamız lazım ama maalesef. Şöyle bir varil. Paketi sağa atacak. Aha sola attı. Bastır oğlum. Onlara vurma, domuzlara dön be. Ama soldan güzel vuruyoruz. Oha. Tamam bir tane daha üçler şör. Lan hasarda öne geçmişiz. Ne oldu orada? Çok güzel. Kazandık lan neredeyse. <laughs> Tek bir ataklama çaldık. Adam çok iyi gidiyordu ama işte dayanamadı bize. Şöyle de domuzlar bırakalım. Tesla'sı yine evrimliymiş. Bir de alev topu. Oo rokete bak. Taktiksel bir roket. Aha Serşör vuruyor. Bitir oğlum. Lan bitirsene be, alev topu atacağız. Mecbur. Tamam şöyle zaten hemen döndürdüm. Güzel maçtı. Adam iyi oynadı aslında da işte bir yerden sonra savunamadı. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet rakibimizi bulduk. İsmini, cismini ben bilmiyorum. Bakalım ne oynuyorsun. Şimdi toplayıcımız elimizde yok. Hemen çevirelim. Hemen şuna bir çarpma. Toplayıcı galiba son kart. Güzel. İskelet ve buz ruhu. Oğlum inşallah depremin yoktur. Bak. Bak sadece toplayıcılı iki deste oynadım. Gerçi ilk destemiz de toplayıcılıydı doğru. Ama ilk deste random bir desteydi ve yine adamda domuzlar var bu arada. Korkuyorum. Gerçi paketim vardır ki madenci evet neye yarar? Abi şaka gibi. Of yeter lan.
Bir rahat rahat üç silahşör oynatmadınız. Gerçi olacağı buydu. Zaten toplayıcı destler çok tutacağını zannetmiyorum da. üç silahşörle en çok kullanılan destler bunlar. Eğer oynamak istiyorsanız bu riski göze almalısınız. Gülünü seven dikenine katlanır. Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Bu destenin Kara Prensi bir versiyonu da vardı. Keşke onu alsaydım. Şimdi ben domuzları en rahat minyon sürüsüyle savunabilirim. Minyon sürüsünü attığımda da paket yiyeceğim sürekli. Yani full zarardayız. Baksanıza. Bari toplayıcı atmama izin ver. Vicdansız. Şu an domuzlar atsa ne yapacağız? <laughs> Yandık var ya. Eyvah eyvah. Atma lan. Şöyle buz golemi atıp da korkutayım mı diyeceğim de. Yer mi? Deneyelim. Yerse hoş olur. Yemezse tamam. Atmadı henüz. Toplayıcı atabilirim de atsam yakalanırım. Çünkü elinde domuzlar var biliyorum. Bak onu da sıkıldım. Allah. Hemen minyon sürüsü. Abi mecbur ya. Şimdi farklı ihtimalleri düşünüyorum. Eğer toplayıcı dikseydim minyon sürüsü atmak yerine deprem yiyecektim. Bir şey fark etmeyecekti ki. Baksana içim gidiyor şu paketi attığında. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir haydut. Haydut'a güveniyorum. Belki kurtarır beni. Tamam şöyle bir... Evet hemen tutalım şunu. Eritmek zorundasın onu. Eyvah eyvah. Tamam mecbur üç silahşör. <laughs> Abi şuna bak. Çarpmayı da atacağım yoksa çok sağlam geliyor. Kraliçe benim silahşörleri indirecek. Haydi oğlum. Bak biraz daha canlarının fazla olduğu çok belli. Şimdi şöyle bir tane deneme yapacağım toplayıcıyla. Ya deprem atacağını biliyorum da. En azından o kartı elinden çıkartsın. Tamam. Şimdi üç silahşör lazım. Hemen bir haydut. Önden atarsan mecbur ama atmazsan biraz daha bekleyebilirim. Güzel. Atmadı şu anda. Hemen şöyle arkadan bölelim. Soldan iki tanesini atıyorum. Deprem atar muhtemelen. Tamam. O vurmasın. Kraliçe vurmasın. Aman aman. Tamam çok iyi. Vurmadı. Al işte. Toplayıcı ya da dikmeyelim ya baksana. Of son anda kurtardık. Hadi paketi kaçır lan, bir şey hata yap. Ulan sağdan da vuruyoruz da. Of çok kötü oldu. Şöyle bir haydut. üç silahşör çevireceğim tekrar. Başka şansımız yok gibi diyeceğim de hatta bir toplayıcı atalım. Adam depremini kullansın. Tamam güzel. Hemen şöyle bir üç silahşörü gönderebilirim. Şimdi tekrar bir şansımız var yani. Ah be vursaydın topa çok iyi olacaktı ama. Sağ taraftan buz golemi atsak daha mı diyeceğim de. Ya da soldan atalım. Sağdan zaten bir atak deneyeceğim. Aha tomruğu çıktı. Tamam paketini gönderdi. Şöyle bir minyon sürüsü. üç kart döngüsü de yok lan. Hadi. Abi kırılma be.
Ulan, ulan çok iyi vurduk. Eyvah, eyvah. Öl. Tamam. Yandık hocam. Bitemez. Minyon sürüsü yetiş. Aha üç x'e girdik. Vurdurma. Tamam, fena değil. Of, olmaz olmaz. Oha lan. Hayır. Vurun vurun. Abi yetmesin. Ya hadi git be. Ulan çok iyi oynuyorduk aslında var ya. Tüh. Kötü kaybettik. Evet, rakibimizi bulduk. Dedim kaybetmişken bir maç daha yapalım bari. En azından desteği biraz daha oynamış olalım. Şöyle bir çarpma atacağım. Artık depremin varsa bak kapatır giderim oyunu. Çok ciddiyim. Şöyle bir toplayıcı. Galiba yok. Hayalet ve deprem bilmiyorum, aklıma gelmiyor hiç. Ama galiba evet, kraliyet devi. Abi ya. Alev topu falan var. Alev topu sıkıntı değil de kraliyet devi görmek birazcık duygulandırdı. Bir önceki sezonda iki maçtan birinde kesin kraliyet devi yiyordum. Avcıyı da attı. Kafaya koymuş, oraya alacak. Aldı da maşallah. Erken kule vermesek iyiydi ama yapacak bir şey yok. Yani bütün gücüyle saldırdığı için ne yapsam da tutamadım. Şimdi ikinci bir toplayıcı dikmem lazım. Zaten atak yapsam tutmaz herhalde burada. O yüzden şöyle bir çarpma atalım. Bir tane daha toplayıcı çevirelim. Sol tarafa doğru atacağım. Hayalet atarsa çok güzel olur. İşime gelir. Buz golemim elimde. At bakalım. Aha. Adam eyvah eyvah. Sağdan gelecek, demek ki sağ tarafı almayı deneyecek. Oha. Oğlum yavaş lan. Tamam. Minyon sürüsü. Kurtar beni. Alev topu herhalde dönemez burada. Dönerse de yuh yani. Çok güzel. Baya baya erittik derken alev topu attı. Tamam, atak yapalım. Şurada sağ tarafı alsam çok güzel olur aslında. Hatta şöyle bir... Evet, madenciyi de atacağım ya. Bir de çarpmayı kullanalım. At iskeletini. Aha, arkaya doğru attı be. İksir kalmadı adamda. Alın orayı. Çok güzel derken eyvah eyvah. Gerçi eyvahlık bir durum yok ya. Şöyle buz golemi atalım. Onlar zaten buz goleminin patlamasına ölecek. Hayaletin şeyleri, korumaları mı diyeyim, ne diyeyim ona. Tamam, güzel. Haydut. Haydi kızım, vur bir tane. Tamam, adam çok da iyi bir oyuncu değil. Var ya, buradan sonrası maçı çevirebiliriz. Şimdi şöyle üç tane şöyleri böleceğim. Burada alev topu atarsa iyidir diyebilirim belki. Aha. Of, çok kötü bir hamle yaptı. Kraliyet devi ne alaka lan? Savunmayı onunla mı yapacaksın? Tamam, şöyle buz golemi. Arkaya doğru bir madenci. Çok güzel önden attı avcıyı da. Adam biz yenelim diye çabalıyor. Kral ya.
Evet, çarpmaya bak. Gittim koçbaşına vurdurdum ama yine de kuleyi aldık. Hemen şöyle bir tane daha üç silahşör. Şu an oyun bize döndü. Harbiden döndü abi. Buradan sonra rakibin şansı daha da az. Şöyle sağ tarafa doğru bir buz golemi atalım. Soldan zaten koçbaşıyla saldıracağım. Ama arkadan atalım ki alev topa yersek oraya. Oho. Ben ne düşünüyorum? Sen ne yapıyorsun? Ben diyorum herhalde güzel savunacak. İşte zorlu maç falan filan. Sen umudu kaybetmişsin. Ulan çarpmaya da geç attık. Ama kazandık. Tertemiz. Adam sağ olsun birazcık sattı gibi oldu sanki ama belki de videomuz çıksın diyedir. Bilmiyorum. Her neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Ben üç silahşörleri beğendim ama toplayıcıyla deneyip denemek size kalmış. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.